Var ya Şaban bir şey açıklamaya çalışırken konuşamıyor. Pes. Pes yani. Bir de net. İddia da değil. Emin, net, kesin. Yazık. Bak siz iyice delirdiniz bak. Net. Sizler kafayı yediniz. Sizi gidi işsizler ya. Ay gerçekten <laughs> sizi gidi işsizler. Ben her gün bileğimi dişil enerji öyle <laughs> kesiyorum. Kendinize gelin. Bir şey diyeceğim, buna inanmak isteyen birkaç tane özgüvensiz kadın var. Arkadaşlar haber yalan. Çok üzülüyorum sizin adınıza. Haber yalan. O güzel kız kız yani tam olarak. <laughs> Demek fallarımda çıkan toplu para bugüne niyetmiş. Bak. Bak. İki avucum kaşınıyor. Buradan buraya atıyorum, buradan buraya. Toplu para belli niye geleceğiymiş. Hiç beklemediğimiz yerden vurulduk ya. Hiç beklemediğimiz yerden vurulduk. İşte rızkı veren Allah nereden vereceği belli olmuyor. <laughs> Şer diye gördün bak nasıl hayır olacak.